Süt kızartması deniyoruz.
Tenceremize bir su bardağı sütü döküyoruz. Üzerine iki kaşık şeker atıyorum. Şöyle iki kaşık nişasta. Nişastanın hangi nişasta olduğu fark etmez. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Limon kabuğu rendeliyorum.
Limon kabuklarını dondurursanız eğer daha kolay rendeleniyor, değil mi?
Evet.
Limonu direkt dondurursanız.
Hı hı, kesinlikle. Bunu şöyle bir karıştırıyoruz. Nişastası falan erisin diye. Daha ocağa koymadan önce. Karıştıra karıştıra bunu pişireceğiz.
Kaynayıp koyulaşana kadar muhallebimizi pişiriyoruz.
Muhallebimiz pişti. Kıvamı da çok güzel oldu. Mutfağımızda limon kokuları sardı. Şimdi bunu bir tabağa dökeceğiz. Öncesinde şöyle tabağımı bir sudan geçirdim. Yani ıslattım tabağımı. Muhallebimizi döküyoruz. Muhallebimizi döktük. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar tezgahta bekleteceğim. Sonra dolapta bir iki saat bekleteceğim. Sonraki işlemlerde de tekrar görüşürüz. Şimdi muhallebilerimizi e, bulayacağımız sosu hazırlayacağız. Tabağımıza şöyle iki yemek kaşığı dolusu unumuzu koyuyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı da şeker atıyorum üzerine. Yarım su bardağı suyla bunu güzelce ezeceğiz.
Pürüzsüz bir kıvam olması lazım.
Evet. Sosumuzu güzelce ezdik. Şöyle bir kıvam oldu. Dolapta iki saattir bekleyen muhallebimizi şöyle bir kesme tahtasına ters çeviriyoruz.
Muhallebimizi tabağımızdan çıkardık. Şimdi kesiyoruz. İstediğiniz boyutlarda parçalara ayırabilirsiniz.
Şöyle bıçağımızı suya daldırdığımız zaman daha kolay kesiliyor. Şöyle. Muhallebilerimizi bu sosun içerisine batırıyoruz. Şöyle. Sostan çıkarıp galeta ununa batırıyoruz.
Hepsini hazırlayalım, sonra devam ederiz. Hazırladığımız muhallebilerimizi kızgın yağa atıyoruz. Bu arada biz bu tarifi YouTube'da bir kanaldan gördük. O kanalın linkini de açıklamalara eklerim. Kızaran süt dilimlerimizi de fazla yağ alması için bir peçetenin üzerine koyuyoruz. Süt kızartmalarımız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Bunun içinde ne var ya? Limon var mı? Mesela limon dokusu, yani limon tadı gayet, kokusu da gayet güzel şekilde geliyor. Şey gibi bu ya. Kızarmış muhallebi gibi. Dışı kızarmış muhallebi yani. Bence bayağı lezzetli bu arada. Ama daha güzel olabilir bence. İçine belki daha farklı aromalar katarak
Tarçın katılabilirdi ama sen sevmiyorsun diye katmadım.
az az miktarda katılabilir. Yok, başka şeyler de mesela işte portakal kabuğu vesaire vesaire çok güzel olabilir yani.
E tabii canım yani. Hı hı.
Bayağı beğendim.
Gayet başarılı ve güzel olmuş. O hani limon kabuğu kattık ya. Gerçekten abim dediği gibi onun aroması çok güzel oldu. Mesela bunu ben abin yemez diye tarçın da katmadım. Tarçınlı da çok güzel olur. Belki üzerine de tarçın da döksek o bile lezzetli olabilir. Çok güzel ya, beğendim ben.